Masterchef yarışmacıların yeni açılan restoranlarını deniyorum. Dilara'nın mekanına geldik. Pizzalarda İzmir kokoreçli pizza var abi, onu alıyorum. Nereden geldi aklına kokoreçli pizza yapmak?
Ben bir dönem İzmir'de okudum. İzmir kokorecine bayılıyorum. Ben de pizzamızda da kullanayım istedim.
Haydi bakalım. Pizzadan önce şöyle kuzu kulaklı alkolsüz bir kokteyl geldi. Tadı gerçekten bayağı iyiydi. Ve kokoreçli pizza da geldi. Yer yemez yüzümden ne kadar çok beğendiğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Acı sosla aşırı iyi olmuş. Ciddi ciddi çok beğendim. Bayağı başarılı. Şimdi diğer durağa gidiyoruz. Beylikdüzü Kasnak'a geldik. Yeni dükkan hatırına bana on katlı yapar mısın?
Evet.
Eski dükkanda yapmamıştı, şimdi yap bari.
Evet tamam, ilk olsun bu.
Menüye koyacağım mı?
Kartal'dan geliyorum diyene koyacağım, yapacağım.
Tamam, hadi bekliyorum, çok heyecanlı. on kat oldu mu?
<laughs> Oldu tabii ki de. Hepsini yiyeceksin ama.
on katlı yağlama geldi.
Yeni acı sos ekledik.
Çok mu acı?
İnceden bir acı.
Tamam, koyuyorum.
Sadece lezzet veriyor bu arada. Ben harca koyuyordum normalde.
Yeter mi bu kadar? Aha.
Herkese hitap etmez diye yanına acı yağ ekleyeyim dedim.
Böyle yiyorum bunu.
Evet.
on katı kaç kalori?
iki yüz altmıştan hesapla.
beş yüz yirmi kalori var bunda.
beş.
Yiyelim, çok iyi.
Kıymayı kavurduğumuz o kendi yağını da alıyoruz.
Yağlamayı yansıtmıyorum.
Yağlama yani.
on katlı yemek isteyenler, rekor on beş miydi?
<laughs> on beş şu an.
on beşi geçebilen gelsin. Ben onda dururum kardeşim. on beş bana biraz fazla ama on okey bana. Tam bu.
Yarışmayı da yakında yapıyorum.
Yarışmaya geleceğim.